Selamünaleyküm takipçilerim. Bugün sizlere iki renkli tepsi kurabiyesi yapacağım. Şimdi malzemelerimiz 3 tane yumurta, bir bardak şeker. Şimdi bunu iyice çırpalım. Şimdi takipçilerim, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı buğday nişastası. Şimdi bunları da iyice çırpalım. Şimdi takipçilerim, unumuzu koyalım. Burada 5 bardak unum var. Bir tane vanilya, bir paket. Bir paket kabartma tozu. Şimdi bunu iyice karıştıralım. Takipçilerim, şimdi ben hamurunu yoğurdum. Şimdi bunun yarısını bölelim. Böyle kulak memesi burada. Şimdi bunun yarısına burada 2,5 yemek kaşığı kakaomuz var. Bunu da yedirelim buna. Şimdi takipçilerim, böyle yapıyoruz. Uzun şeritler halinde. Böyle. Çok güzel oluyor takipçilerim.
Böyle. Şöyle sıkıştıralım. Takipçilerim, şimdi kurabiyemiz hazır. Fırına gidiyor. 180 derecede 25 dakika pişirelim. Takipçilerim, pastamız pişti. Üzerine ben böyle çilek reçeli sürüyorum. Siz her şeyi sürebilirsiniz. Evinizde ne varsa. Şimdi üzerine Hindistan cevizi. Şimdi keselim takipçilerim. Takipçilerimiz, pastamız pişti. Böyle bölelim, gösterelim sizlere. Böyle çok güzel. Ağızda dağılıyor gıyır gıyır. Kanalıma abone olmayı unutmayın takipçilerim. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.